Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bugün yepyeni bir Free Fire Birlikte canlarım, bugünkü videomuzun konusu yeni gelecek boya pası arkadaşlar, beraber inceleyeceğiz. Öncelikle eski boya pasımıza bakalım, sonra yenisini geçeriz canlar. Eski boya pasımız bu şekilde. Zaten hepiniz biliyorsunuz. Ben daha almadım, bilmiyorum, almayı da düşünmüyorum, bu kötü biraz. Yeni gelecek boya pası daha güzel, zaten beraber göstereceğim size arkadaşlar, inceleyeceğiz. Yani bu boya pası bu şekilde, yani pek de sevmedim açıkçası. Evet, bazen güzel şeyler var ama yeni gelecek boya pasının hepsi güzel arkadaşlar. Çantasında tut ifadesine kadar. Ee, işte görüyorsunuz bu e, eski boya pas, yani Eylül ayınki, pardon Ağustos ayın boya pası arkadaşlar bu şekilde. Ee, yani idare ediyor ama ben pek sevmediğim için almadım arkadaşlar. Ama yeni gelecek boya pas bundan bayağı güzel yani. Her şey güzel. Bütün ayrıntısına kadar hepsi güzel arkadaşlar. Hep beraber inceleyeceğiz zaten. Yani bu boya pas dediğim gibi bu şekilde. Hani hepiniz biliyorsunuz zaten, yeni geldi o da, onun da videosu var kanalımda. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın canlar. Bütün videolarıma. Sizleri seviyorum. İsterseniz diğer gelecek boya pasımıza geçelim canlar. Evet canlar, şu an yeni gelecek boya pası görüyorsunuz arkadaşlar. Kız kıyafeti bu şekilde görünüyor. Gayet güzel aslında. Yani kız kıyafeti özellikle ve erkek kıyafeti çok güzel arkadaşlar. Ben ikisini de çok beğendim. Bir de boş eşyalar yok yani, hepsi güzel arkadaşlar. Ee, yeni yeni güncellemelerden sonra boya pası değiştiriyor Garena. Ee, kız kıyafeti dediğim gibi bu şekilde, şu an maskesi var yani korsan şeyi gibi arkadaşlar. Tek gözlü. Ee, burada bir sandığımız var arkadaşlar. Hani bu bildiğiniz şey leş sandığı gibi bir şey arkadaşlar. Burada bir sürü kutularımız var. Motor bisiklet görüyorsunuz arkadaşlar. Yeni motorumuz bu şekilde. Yani şu an anonslu gibi gözükmüyor ama anonsludur arkadaşlar. Ee, onun biraz şeyleri, grafikleri düşük olduğu için ee, görmüş olduğunuz gibi yeni yeni şeyler geliyor. İşte burada leş anonsu arkadaşlar. Birini öldürdüğünde şöyle bir şey çıkıyor. Gayet güzel duruyor aslında. Diğerine göre bence gayet iyi. İyi, şu an e, bu da herhalde K K arkadaşlar. K K'mız da bu şekilde. Ama en çok ben arkadaşlar ifadesini ve erkek ve kız karakterinin e, kostümünü çok sevdim ve çantasını çok sevdim arkadaşlar. Yani bunlar çok güzel. Ha, diğerleri de idare eder ama diğer boya pasa göre hepsi güzel bence. Bu da yeni gelecek ağaç, ağaç kakan galiba. Yani güzel duruyor. Güzel, bayağı güzel bence. Sevdim yani. Anonslu falan. Böyle lobide taşıyabilirsiniz o silahı. Şu an tavamızı görüyorsunuz. Tavamız da bu şekilde sarı, böyle altın içinde altın e, anonsu olan bir tava arkadaşlar. Gayet de güzel duruyor.
Kuşanılabilir mi? Kuşanılabilir tabii ki de. İşte burada arkadaşlar görmüş olduğunuz bir tane maske var. Gözlük tarzında. Değişik bir şey aslında. Stilli. Yeşil renkte güzel bir şey arkadaşlar. Kuşanılabilir ve çantasını geçtik arkadaşlar. Çantasını çok beğendim. Hani bayağı güzel. Ahtapot çantası gibi bir şey arkadaşlar. Ondan tasarlanmış bir şey. Burada daha açılmamış. Burada yeni yeni açılıyor. Burada da tam açılmış arkadaşlar. Bayağı güzel duruyor bence. Hani çok da büyük bir çanta değil. Büyük çantaları sevmem. Bu gayet küçük ve şık duruyor. Güzel bir çanta arkadaşlar. İşte burada bombamız var. Bombamızda da böyle bir balık çıkıyor. Balon balığı sanırım. Ona tasarlanmış bir şey. Bayağı güzel duruyor arkadaşlar. Bombamız da bu şekilde. Ee, burada da elma dişleri var. Şimdi ifademiz arkadaşlar, ifade çok güzel. Hani top atıyorsun. Yani bayağı güzel duruyor. Bilmiyorum, ben şahsen çok sevdim. Bayağı güzel duruyor yani. Ee, kuşanılabilir. Ondan sonra burada erkek kıyafeti var. Korsan. Arkadaşlar korsan kıyafeti mükemmel duruyor bu arada. Üstü özellikle çok güzel. Altı da idare ediyor ama üst çok güzel arkadaşlar. Ee, saçı olsun, ne bileyim maskesi olsun, gayet güzel hepsi. Saçı da idare ediyor ama maskesi daha güzel. Ve şu an maskesini görüyorsunuz. Bayağı güzel duruyor bence. E işte toplam hepsini şu an gösteriyor arkadaşlar. Hepsi de gayet güzel bence, alınabilir bu boya pas. Elmasınız varsa boya pası elmas biriktirebilirsiniz yenilecek boya pasa. Görmüş olduğunuz gibi ifadeleri, bombaları, kıyafetleri falan hepsini görüyorsunuz canlar. Kız kıyafeti de gayet güzel duruyor. Kızlar için kuşanılabilir bir karakterde. Ee, bayağı güzel şapkası olsun, üstü olsun, altı olsun, ayakkabısı olsun, hepsi güzel. Erkek kıyafetinin de öyle. Leşanlısı da bayağı güzel arkadaşlar. Ha, görmüş olduğunuz gibi yeni boya pasımız bu şekilde canlar. Ee, yeni gelecek etkinliklerden bahsedeceğiz. Bu kanalımda bir sürü videolar var. Hepsini izleyebilirsiniz canlarım. Ee, şu anlık kendinize çok çok iyi bakın. Bu kadar da videom. Ee, kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz canlar.